Çiftçilerimize geleceğiz. Çiftçinin bankası Ziraat Bankası değil mi? Onlara destek için kuruldu ama çiftçinin arazilerini şimdi icrada satıyor.
Bizim Ziraat Bankası'na borçlarımız var. Kooperatiflere borçlarımız var.
Çiftçi şu anda bu durumun altından kalkabilecek durumda değil.
Biz destek beklerken bir duyduk ki tam tersine Ziraat Bankası çiftçilerin kredi borçları için haciz başlatmış. Sizin desteğiniz bu mu?
Çiftçi eylemlerine bir yenisi Konya'da eklenirken Türkiye'nin dört bir yanından üretici sesini yükseltirken yüz altmış yıl önce çiftçiye destek için kurulan Ziraat Bankası kredi borcunu ödeyemeyen üreticinin tarlalarını icradan satışa çıkarttı. Devlet Bankası'nın sitesi ilanlarla dolu.
Ziraat Bankası borcunu ödemeyen çiftçinin arazisini satışa çıkarırken büyük holdinglere yapılandırma yapıyor. Onlardan alacağını tahsil etme yerine çiftçinin toprağına göz dikiyor.
Çiftçi sadece karlılık üzerine hareket eden bir topluluk değildir. Tarım ve hayvancılık sübvanse edilir, bütün dünyada desteklenir. Kâr edemiyorsa zararı kapatılır.
Yaşamış olduğumuz afetten sonra üzümlerimizin sergideki durumu bu. İçler acısı.
Domatesten, biberden, karpuzdan zaten zarar ettik. Bir dayanağımız üzüm kalmıştı.
Manisa'da dolu üzümü vurdu. Çiftçinin borçlarını ödeyebilme umudu da üzümlerle birlikte yok oldu. Ziraat Bankası'ndan ödeme kolaylığı bekliyorlardı ama destek yerine icradan satılık bu tarla ilanlarıyla o umutları da söndü. Türkiye'nin hemen her bölgesinden satılık tarlaların fiyatı yüz bin liradan başlıyor, on yedi milyon liraya kadar çıkıyor.
Borçlarını ne bankaya ödeyebilir, ne kooperatiflere ödeyebilir, ne özel bayilere ödeyebilir, ne özel bankalara ödeyebilir. Hiçbir yere ödeyemez. Bu da seneye üretimin tamamen bitmesi anlamına gelir.
Çiftçinin üretim yaptığı aracına el koyarsanız bu çiftçi nasıl borcunu ödeyecek de ayakta kalacak?
Üstelik Tarım Bakanlığı iki yıl üst üste işlenmeyen tarım arazilerinin bakanlıkça kiraya verilmesi kararını almıştı. C H P iptali için Danıştay'a başvurdu. Borcu olana Ziraat Bankası icra başlatıyor, ekemeyenin tarlası elinden alınıyor. Üretici nasıl devam edebileceğini bilmiyor.
İsteniyor ki biz bu bölgeyi terk edelim. Çiftçilik yapmayalım. Arkasından da gelip iki sene sonra burayı yabancı fındık baronlarına kiralayacaksınız.
Bu maliyetleri görüyorsun. Çiftçinin ürünü para etmiyor. Bunu görüyorsun. Kimin tarlasını kimin elinden alıyorsun?